Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün RTALB ve Güler Yatırım Holding'in yeni teknik çalışmalarıyla karşınızdayım. Teknik çalışmalarıma geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda da Twitter, Instagram ve web sitemizin adresleri mevcut. Oralarda da gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraları da takip etmeyi unutmayın diyelim ve RTALB'da başlayalım. Şimdi RTALB'a baktığımız zaman bir trendimiz vardı. Hatta iki tane trendimiz vardı. Aslında şuradaki dip hareketiyle beraber gelen trend önem arz ediyor ancak bugün itibariyle düşüş dalgasıyla bir sat sinyali gelmiş. Bu sat sinyalinin anlamı nedir? Kısa vadeli bir aşağı yönlü iniş hareketini bizi haber veriyor kısaca. Peki bunu neden yaşadık? Endeks inanılmaz derece bozdu bu hafta içerisinde. Bugün faiz kararı ile beraber de bir baktığımız kadarıyla baskı altına girdi. O sebeple bir düşüş yaşadık ve sat sinyali gelmiş bulunmakta. Aşağı yönlü hareketlerde nereleri destek olarak takip edebiliriz? Burada ikinci trendimiz var ancak benim burada asıl takip ettiğim nokta 22 lira seviyesi. Neden? Çok önemli olan 0.23 Fibo seviyesinin şu anda tam olarak durduğu yer 0.23'e destek bakımından çok önemli bir seviyedir. Bu seviyenin 22 liranın üstünde kalması yine sınırlı olarak pozitiflik sağlar ve yukarı yönlü hareketler için de bir ara destek konumudur. Yani ara destekten ziyade ana destek demek çok daha doğru olur. Bu seviyeye temasla beraber bir tepki hareketleri, tepki yükselişleri ben bekliyorum. Neden bekliyorum? Hem önemli destek hem de indikatörlere baktığım zaman aşağı yönlü ciddi bir hareket içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Daha da kısa vadeye baktığımız zaman 4 saatte bakın tepki sinyalleri de gelmeye başlamış. Şu noktada peki buradaki sat nasıl ala döner diye soracak olursanız 23 lira 23.05 üstünde bir kapanışı izlememiz lazım. O seviyede 21 günlük ortalama var. O seviyenin üstüne eğer çıkabilirse çok rahat bir konuma tekrardan ulaşabilir ve yukarı yönlü özellikle 200 günlük ortalama, yani şuradaki kırmızı çizginin üstüne doğru hareketleri devam ettirebilir ki. Yani şöyle baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 kere kısa vadede 7 kere bu ortalama üstünde atmaya çalışmış baktığımız kadarıyla bir türlü de atamamış. Bu seviyenin üstünde bir kapanışı izleyebilseydik eğer Çok daha rahat bir konumda 24.90'a destek alırdı. Yukarı yönlü hareketler için burada bir formasyona yatardı. Şu şekilde bir formasyona yatardı. Formasyon hareketine göre yukarı yönlü hareketini devam ettirme olasılığı vardı. Yani kısa vadede bir topo bile izleyebilirdik burada. Daha sonrasında boyun çizgisi kırılma ve yukarıya gidiş şeklinde bir senaryo kurmak da mümkün olabilirdi. Senaryoları çoğaltabiliriz. Onunla hiçbir sıkıntı yok. Ancak şu anki durum bu. Bu duruma göre de bu seviyelere dikkat etmek lazım kısaca arkadaşlar. İkinci olarak Güler Yatırım Holding'e bakalım. Güler Yatırım Holding'de de bir filamamız var. Bu filama içerisinde şu anda hareketine devam ediyor halen. Baktığımız zaman burada bir al geldi ve eğer ki yarın da 2.44 altında kapanışını sürdürürse burada da bir sat gelecek. Sat gelirse şuradaki trend çizgisine kadar inme olayı gerçekleşebilir. Şunu şöyle bir uzatalım. 2.33 seviyesi bizim önemli Fibo desteğimizdi. Onu her zaman için vurgulamıştık şu dönemde. Halen aşağıda önemli bir destek noktası olarak duruyor arkadaşlar. Ancak tabii ki temenni olarak 2.44'ün üstünde kalması ve oradaki ortalama satını beraberinde getirmemesi. Oradaki ortalama satı gelirse dediğimiz gibi alt trend desteği orayı da tutmazsa 2.33'teki destek noktasına doğru bir düşüş gerçekleştirebilir. Onun dışında indikatörlerde de baktığımız kadarıyla 49 seviyelerinde MACD'de de bir negatif kesişim içerisinde girdiğini ancak sütun hareketlerini işte bu noktada takip etmek lazım. Eğer yarın 2.44 üstüne bir sıçrayış getirebilirse buradaki sütunun hiçbir anlamı yok. Zaten nötr şu anda sütun hareketliliğine baktığımız kadarıyla. O yüzden yarın aslında hafta kapanışı olarak da önem arz ediyor Güler Yatırım Holding için. 2.44 arkadaşlar takip etmeyi unutmayın diyelim ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.